Değerli milletvekili arkadaşlarım, Sayın Valim, Balıkesir'imizin değerli belediye başkanı, Balıkesir'imizin değerli yöneticileri, sivil toplum kuruluşlarımızın saygıdeğer temsilcileri, hepinizi en içten en kalbi selamlarımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada, bu güzel şehirde, Kuvayi Milliye'nin kalesi olan Türkiye'nin diriliş, bağımsızlık ve özgürlük mücadelesinin simge şehirlerinden birisi olan Balıkesir'de bulunmaktan dolayı, sizlerle birlikte olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Kuvayi Milliye ruhunu canlandırarak belki de Türkiye'de ilk sefer bağımsızlık meşalesini yakan şehir olan bu Balıkesir'in o unutulmaz 41 büyük zatını bir kere daha buradan saygıyla, rahmetle, minnetle andığımızı ifade etmek isterim. Meclis Başkanı olarak her sene Ekim ayında üniversitelerimizin açılış programlarına katılmaya gayret ediyorum. Geçtiğimiz hafta Dicle Üniversitesi'nin açılış programındaydık. Bir önceki hafta Tokat Üniversitesi'nin açılış programındayız. Bugün de buradayız. Üniversite programından sonra bir takım faaliyetlerimizden sonra burada sizlerle, değerli sivil toplum temsilcileriyle bir araya gelmek ve hasbihal etme imkanımız oldu. Bundan dolayı başta Sayın Valimiz olmak üzere bu toplantıyı tertipleyen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, dünyanın ve Türkiye'nin çok önemli bir kavşak noktasından geçtiğini hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Her gün daha fazla da dünyanın ne kadar önemli bir geçiş sürecinde olduğunu yeni olaylarla daha yakından anlamış oluyoruz. Dünya ekonomik olarak, siyasi olarak, güç dengeleri bakımından belki de uzun yıllar boyunca görmediği kadar büyük bir türbülansın içinde, büyük bir değişim sürecinin içerisinde, tabiri caizse yeni bir altüst oluşun içerisindedir. Her gün karşımıza çıkan olaylar bunu daha fazla teyit ediyor. Özellikle bizim içinde bulunduğumuz bölge, Türkiye olarak merkezinde bulunduğumuz bölge çok daha fazla böyledir. Bir tarafında Balkanları, bir tarafta Karadeniz, bir tarafta Kafkas coğrafyası ve güneyimizde de Doğu Akdeniz ve özellikle Orta Doğu olmak üzere her gün yeni değişimlerin yaşandığı, yeni gelişmelerin yaşandığı bir coğrafyanın kalbinde yer alıyoruz. Böyle bir dönemde ve böylesine önemli bir bölgede Türkiye'nin sağdan sola savrulmak gibi bir lüksü olamaz. Türkiye'nin gününü gün etmek, günün önüne çıkardığı şartlara göre hareket etmek gibi bir tercihi de olamaz. Türkiye uzun vadeli, ayakları yere basan, kendi milli menfaatlerimizi önceleyen bir takım adımları atmak ve bu bölgede çok güçlü bir şekilde ayakta durmak mecburiyetindedir.
Hatta zaman zaman sadece şartlar değil, karşımızdan sert esen rüzgarlar da Türkiye'nin ayakta çok daha güçlü ve kuvvetli bir şekilde yer almasını zorunlu kılmaktadır. Bu çerçevede Türkiye'nin önümüzdeki dönemde güçlü büyük Türkiye hedefine yürümesi, bunun için gerekli bütün tedbirlerini alması herhalde Türkiye'nin hayat memat meselesidir. Güçlülükten kastımız da sadece askeri olarak güçlü olmak, sadece fiziki imkanlar itibariyle güçlü olmanın ötesinde bunlarla birlikte toplumsal olarak da güçlü olmayı gerektirir. Evet, Türkiye'nin özellikle son yıllarda milli savunma alanı başta olmak üzere fevkalade büyük başarılar sağladığını görüyor ve bundan iftihar ediyoruz. Birçok savunma sanayi ürünleri bakımından dünyanın sayılı ülkelerinden birisi haline geldiğimiz hiç şüphesizdir. Aynı şekilde Türkiye'nin ekonomik olarak da çok güçlü olmak, ekonomik olarak da ayakta durmak mecburiyeti vardır. Bu çerçevede Türkiye, yıllar içerisinde hepimizin şahit olduğu gibi şehirlerimiz itibariyle, altyapımız itibariyle her bakımdan gelişen, güçlenen, büyüyen bir ülkedir. İşte sabah Balıkesir Üniversitemizi gördüm. Balıkesir Üniversitemizin 32 bine yakın öğrencisi var. Bandırma Üniversitesi ile birlikte sadece bir tek şehrimizde 50 bin üniversite öğrencisinin bulunduğu bir şehirden bahsediyoruz. Türkiye'nin hemen her yerinde altyapı faaliyetleri, altyapı çalışmalarıyla birlikte Türkiye sınıf atlamış ve gerçekten ekonomik bakımdan da güçlü ülkelerden birisi haline gelmiştir. Aynı şekilde Balıkesir'in etrafında özellikle özel sektörün iş dünyasındaki başarılarını da takdirle izliyor ve bunları takip ediyoruz. Hemen her yerde Türkiye'de önemli bir gelişmenin olduğunu görüyoruz. Ancak ifade ettiğim gibi bunların üstünde hepsini de daha önemli ve anlamlı hale getiren toplumsal alanda güçlü olmaktır. Yani bu memleketin her bir ferdinin gönül gönüle, el ele, birlikte beraber ortak bir hedefe yönelmesi mecburiyetidir. Ve bunu yaparken de sadece bir vazife olarak değil, gönülden gelen bir kardeşlik, birlik ve beraberlik duygusuyla bunun yapılabilmesidir. Bu çerçevede özellikle Türkiye'nin onlarca yılını heba etmiş olan, onlarca yılını ayaklarına pranga bağlayarak Türkiye'nin bu büyük kalkınma ve gelişme sürecinde geri kalması için üzerimize tahmil edilmiş olan terörden kurtulmak için büyük bir toplumsal dayanışmaya ihtiyacımız vardır. Değerli dostlar, Türkiye 102. yılına Cumhuriyetimizin giriyoruz. Türkiye'nin yaklaşık 50 yılı terörle geçmiştir.
Yani Cumhuriyetimizin hemen hemen yarısı terör belasıyla geçmiştir. Bu ülkenin ayaklarına prangalar vurulmuştur. Bendeniz bir takım üniversite öğretim üyesi arkadaşlarımızla beraber 2013 yılında o zaman terörün maliyeti nedir? Sadece askeri harcamalar, sadece efendim askerimize yaptığımız yatırımlar değil. Bunun dışında alternatif maliyetleriyle birlikte terör nedir, maliyeti nedir diye çalışmıştık. O günün rakamlarıyla 1,3 trilyon dolar. Herhalde bugünün rakamlarıyla da en az 2 trilyon dolar Türkiye maalesef terör vesilesiyle kaybetmiştir. Ayrıca binlerce evladımızı genç yaşta şehit vermiş olan bir milletiz. Bu milletin on binlerce genç insanı gencecik yaşta terör yüzünden kaybolmuştur. Öte tarafa göçmüştür. Şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Gazilerimize de hayırlı, bereketli uzun ömürler versin. Şimdi Türkiye bütün bunlardan kurtuluyor. Geçtiğimiz yıl Ekim ayında meclisin ilk açılışıyla birlikte başlayan süreç adım adım ilerlemiş ve bir yıl geçmeden bu noktaya kadar gelinmiştir. Gelinen nokta nedir? Şunu kısaca özetleyeyim. Değerli arkadaşlar, en zor şey, dünyada çatışma çözümleri bakımından en zor şey, devletlerle terör örgütleri arasındaki bu terörü bitirme süreçlerinin yönetimidir. Birçok ülkede bu işin nasıl sonlandırdığını biliyoruz. Önümüzdeki müktesebat Asya ülkeleri, Latin Amerika ülkeleri, Avrupa'daki bazı ülkeler, Asya'daki, Afrika'daki bazı ülkeler baktığımız zaman inanın onların 5-6 yılda, 7 yılda geldiği noktaya Türkiye'de biz bir yılda geldik. Geldiğimiz nokta nedir? Terör örgütü lideri bildiğiniz gibi örgütü dağıtıyoruz, artık örgüt silahlarını bırakıyor diye açıklama yapmıştı. Ondan sonra biz de bu süreci ciddi bir şekilde takip ediyor, devletin kurumları takip ediyor. Bir açıklama daha yapıldı ve en son bildiğiniz gibi dün artık örgütün Türkiye'den tamamen çekildiği, Türkiye ile ilişkin Türkiye'deki faaliyetlerini tamamen sona erdiğini ifade eden bir açıklama geldi. Bunun önemli bir adım olduğunu görüyoruz. Ancak Türkiye'nin güvenlik birimleri, buna biz karar verecek değiliz. Türkiye'nin güvenlik ve istihbarat birimleri hakikaten örgütün silah bıraktığını ve kendisini fesih sürecini sürdürdüğünü ya da sonlandırdığını tespit ve tescil ettikten sonra Türkiye'de terörle bu yeni dönemle ilgili, terörsüz Türkiye ile ilgili bir takım yasal düzenlemeler dönemine geçilecektir.
Bu amaçla süreci yakinen takip etmek bakımından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir komisyon oluşturuldu. Güvenlik birimlerimiz süreci yönetirken, yürütürken Türkiye Büyük Millet Meclisi de sizin adınıza, milli irade adına bu sürecin devam etmesi, sağlıklı bir şekilde yürütülmesi için mecliste bir komisyon kurdu. Mecliste görev yapan 11 siyasi partimizin hepsinin buraya katıldığını, bir parti dışında bütün partilerin komisyonda yer aldığını hepimiz biliyoruz. 51 milletvekili arkadaşımız komisyon üyesi ve 16 toplantı yaptık. Çok yoğun bir mesaiyle toplumun farklı kesimlerinden, farklı siyasi kanaatlerden insanların bir araya gelerek en başta şehit yakınları ve gazilerimizle başladık. Bütün farklı toplumsal kesimlerin görüşlerini, bu sürece katkılarının nasıl olabileceğiyle ilgili fikirlerini almaya gayret ettik. Büyük bir müktesebat ortaya çıktı ve inşallah bunun üzerinden Türkiye önemli bir mesafe aldı, almaya devam edecektir. Bu konuşmaların özetini bir cümleyle yapmak mümkün. Yaklaşık 138 farklı sivil toplum kuruluşu geldi ve orada görüşlerini ifade ettiler. 16 toplantı gerçekleşti. 17.si inşallah Perşembe günü Sayın Bakanların katılımıyla gerçekleşecek. Orada ne konuşuldu derseniz çok tabii saatler, onlarca saat konuşuldu. Ama bir oturumda hem şehit aileleri, gaziler hem de ondan sonraki oturumda da bir şekilde teröre bulaşmış olan gençlerin annelerinin oturumu oldu. Her iki tarafında söylediği şu: bizim evlatlarımız genç yaşta toprağa düştüler. Bundan sonra biz evlatlarımızı değil, silahların gömülmesini arzu ediyoruz ve bunun için gayret ediyoruz. Hatta bir gazi arkadaşımız meclisteki konuşmasında hepimiz duygulandık, gözlerimiz yaşardı. Haydar Bey de oradaydı. Bir gözü takma gazi olmuş. Öteki gözü de %35, %40 görüyor. Ben dedi yaralandığım o çatışmada yanımda en yakın arkadaşım şehit oldu. Gözümü kaybettim. Ama dedi bu memlekette barış olsun, bir daha silahlar konuşmasın, bir daha evlatlar ölmesin. Ben hem arkadaşım adına hem kendim adıma bu sürece her türlü desteği veriyorum dedi. İnşallah bu süreç bundan sonra başarılı bir şekilde sonlandırılacaktır. Değerli arkadaşlarım, Bu bir bölünme, parçalanma meselesi değil. Bu bir ayrılık, gayrılık meselesi değil. Tam tersine birleşme, bütünleşme, hep beraber daha güçlü Türkiye için el ele, gönül gönüle verme sürecidir. İftiharla ifade edebiliriz ki 50 yıllık bu terörle geçen süreçte Türkiye'de Türklerle Kürtler savaşmamıştır. Terör örgütü devlete karşı savaş ilan etmiştir. Bütün bu mücadele 40 yıllık, 50 yıllık birikimde hiçbir Kürdün hiçbir Türk'e karşı, hiçbir Türk'ün de hiçbir Kürt'e karşı yan gözle baktığı vaki olmamıştır. Bu halklar arasında bir savaş değil, terör örgütünün devlete karşı bir ayaklanmasıydı. Şimdi terör örgütü diyor ki silahlarımızı bırakıyoruz. Biz artık Türkiye'de gelinen bu noktada savaşla, silahla vesaire değil, tam tersi artık burada bizim birlik içerisinde hareket etmemiz lazım. Niçin artık red, inkar ve asimilasyon dönemi geride kalmıştır. Yani bu ülkenin bir kısmını oluşturan, Türkiye'de önemli bir toplumsal kesimi oluşturan Kürt kardeşlerimizin kimlikleri üzerindeki baskılar artık asla mevzu bahis olamaz. Herkes kendi kültürünü geliştirmek, kendi kimliğini olduğu gibi kabul etmek durumundadır. Bizler de farklı kimlikleri kabul etmek durumundayız. Ama şunun da altını çizmek isterim ki farklı kimlikleri kabul etmek, farklı kimlikler üzerinden toplumu ayrıştırmak, bölüştürmek, ötekileştirmek değildir. Ben meclis başkanı olarak geçen hafta Diyarbakır Üniversitesi'ndeki konuşmamı bitirirken Kürtçe bir beyitle bitirdim. Bir olalım, beraber olalım, el ele, gönül gönüle, barış olsun, kardeşlik olsun manasına gelen sözlerdi. Bunu söylemek, meclis başkanı olarak söylemenin önemli bir kapıyı açtığını düşünüyorum. Ama hiç kimsenin ana dilini bahane ederek siyasal bir ayrışma içerisinde olması asla kabul edilemez. Herkesin ana dili ana sütü kadar helaldir. Herkes kendi anasının, benim annem Türk, öyle olduğu için Türkçe biliyorum. Bir başkasının annesi başka etnik bir kökendense o da annesinin diliyle dilediği gibi konuşsun. Çünkü bu bizim kültürümüzün, inancımızın bir gereğidir. Min ayatillahi en halkus semavati vel ardı ve ihtilafu elsinetikum ve elvanikum.
Kur'an'dan bir ayettir. Yerin ve göğün yaratılması. Allah bize o kadar büyük bir örnek veriyor ki, yerin ve göğün yaratılması, dillerinizin ve renklerinizin farklı farklı olması Allah'ın varlığının, birliğinin işaretlerindendir. Biz bu anlamda ana dilleri kendi aramızda bir ayrışma, kültürel farklılık ortaya koyma, ötekileştirme için değil, ilahi rahmetin bir görüntüsü olarak kabul ederiz. Kimsenin de bunun üzerinden bir ayrıştırma yapmasını doğru bulmaz, buna müsaade etmeyiz. Türkiye artık bunları geride bırakıyor. Bu geride bırakılan yeri, bu kavga, gürültü vesaire bir daha bu ülkede hiç kimse böylesine işlere tevessül etmeyecek. Bunun için hep beraber milli iradenin merkezi olan, sizin adınıza karar verilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu komisyonun kurulmuş olması fevkalade önemli, fevkalade hayatiydi ve komisyonda üzerine düşen sorumlulukları yerine getiriyor. Değerli arkadaşlarım, bu süreçte komisyonun ilk toplantısından itibaren bir meseleyi çok açık ortaya koyduk. Bu komisyon anayasa değiştirme komisyonu değildir. Bu komisyon yasa yapma komisyonu da değildir. Bu komisyonda dolayısıyla bu süreçte zaten anayasanın şu maddesi değişsin, bu maddesi değişsin diye bir talep olmadığı gibi böyle bir tartışmanın zemini de olmamıştır komisyonumuz. Komisyon oluşacak siyasi fikirleri artık sonuna geldik. Bunu bir rapor haline getirecek. Neler yapılabilir bu dinleme fasıllarının sonunda bunu bir raporla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kuruluna sunacaktır. Böylece inşallah Türkiye Cumhuriyeti'nin yeni bir 29 Ekim'e girdiğimiz bir dönemde Allah'ın izniyle yepyeni bir döneminde kapılarını sonuna kadar açacağız. Türkiye'de birlik olacak, beraberlik olacak, kardeşlik olacak. Tarih boyunca olduğu gibi olacak. Kılıç Arslan'ın çocuklarının, Alparslan'ın çocuklarının, Selahattin Eyyubi'nin çocuklarından ayrılmadığı nasıl tarih boyunca ayrılması mümkün olmadıysa bundan sonra da hiçbir gerekçeyle olmayacak. Bu memlekette değerli arkadaşlar biz misak-ı milli ruhundan geliyoruz. Reddi ilhak ruhundan geliyoruz. Bizim kültürümüzde, mayamızda, kitabımızda ırkçılık yazmaz. Bizim kitabımızda kendimizi, ailemizi, ırkımızı doğuştan üstün görmek yazmaz. Siyonistlerin olduğu gibi. Ya da bir zamanlar Hitler Almanyası'nın, faşist Almanyası'nın olduğu gibi. Bizim kitabımızda insanlar arasında yaratılışta eşitlik vardır.
Hazreti Ali Efendimizin Mısır'a vali olarak gönderdiği valisine giderken şu tavsiyesinde de bulunmuştur. Bu bütün mekteplerde, Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde, kamu yönetimi bölümlerinde ders olarak okutulmalıdır. Diyor ki, ey Malik, gideceksin, orada insanlarla karşılaşacak, onlarla bir şekilde ilişkilerde bulunacaksın. Bil ki insanlar iki sınıftır. Ya yaratılışta eşindir, ya dinde kardeşindir. Biz insanları bundan başka bir sınıf içerisinde sınıflandırmayız. Yaratılışta eşi, kadın, erkek, zengin, fakir, çocuk, şu ırktan, bu ırktan herkes eşittir. Ya da dinde kardeşindir. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen mezhebi, meşrebi ne olursa olsun bizim dinde kardeşimizdir. Bu anlayışı hakim kılmak Türkiye'yi daha güçlü bir ülke yapmak için zaruridir. Emperyalizm ne yapıyor? Bakın koskoca Osmanlı Cihan Devleti 20 yılda yıkılmıştır. Şu andaki 786 bin kilometre kareye çekilmek zorunda kalmıştır. Allah'a çok şükür ecdadın hamiyetperverliği, vatanseverliği ve gerçekten inancı ve itikadının güçlü olmasıyla hiç kimseye kul köle olmadan, kimsenin paryası olmadan bağımsız bir cumhuriyetle yolumuza devam ediyoruz. Değerli kardeşlerim, Balkanları, koca Balkanları 6 asır boyunca hiçbir ihtilafın olmadığı Balkanları ırkçılık üzerinden 20 yılda paramparça yaptılar. Sen Bulgarsın, sen Arnavutsun, sen Boşnaksın, sen Türksün vesaire diyerek yan yana aynı mahallelerde yaşayan insanları hem etnik anlamda hem dini anlamda bölerek Balkanları paramparça ettiler. Aynı şekilde Osmanlı'nın asırlar boyunca güçlü bir iradeyle bir arada tuttuğu Orta Doğu coğrafyasını da inanın 20 yılda, 25 yılda paramparça hale getirdiler. Ben bir ara bunları çalışmıştım üst üste. Mesela 1850, 1900, 1920 arasındaki o haritaları üst üste koyduğunuz zaman aslında bölgedeki terör gruplarının da nasıl çalıştığını çok iyi anlarsınız. Şimdi akıl akıldan üstündür. Emperyalizm bizi 20 yılda paramparça edip bu noktaya getirdiyse biz ondan daha güçlü bir iradeyle, Allah'ın izniyle çok kısa bir süre içerisinde yeniden bu coğrafyanın halklarını bir araya getireceğiz ve daha güçlü bir Türkiye'nin önderliğinde ileriye doğru yürüyeceğiz. İnanır mısınız? Bölge halkının tamamı, hatta ziyaretlerimizde görüyoruz, yeryüzünün en uzak noktalarındaki mazlum ve mağdur milletlerin tamamı Türkiye'nin gözünün içine bakmaktadır.
Türkiye'nin güçlü olması, Türkiye'nin sağlam yere basması ve Türkiye'nin birlik beraberlik merkezi olarak ileriye doğru aydınlık bir ufukla yürümesi sadece 86 milyon olarak bizim değil, dünyanın bütün mazlumlarının da beklentisi ve bütün mazlumlarının da neredeyse yegane çaresidir. Bunun için bu süreci hep beraber birlikte sahipleneceğiz. Bu sürecin sonunda bir daha bu topraklarda kimse terör eylemi için eline silah almayacak. Ümit ediyoruz ki terörsüz Türkiye süreci aynı zamanda terörsüz bir bölge süreci olacak. Yani Türkiye'de terörün bitmesi, Irak'ta, Suriye'de, İran'da da terörün bitmesinin yolunu açacak. Bunun için hep beraber kendi imkanlarımızı bir araya getirerek güçlü bir bölge ve güçlü bir Türkiye olarak yolumuza devam edeceğiz. Biz burada sizlerin de sürece sivil toplum kuruluşları olarak destek vermenizi istiyor, istirham ediyoruz. Bir yıl içerisinde devam söylediğim gibi inanın birçok ülkenin 7-8 yılda belki daha uzun süreçlerde gerçekleştirdiği noktaya geldik. Bunun için bu sürece başından beri fevkalade büyük destek veren, sürecin önünü açan başta Sayın Devlet Bahçeli olmak üzere, süreci bir devlet politikası haline dönüştüren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere, bu komisyon çalışmalarına katkı sunan bütün siyasi parti başkanlarına canı yürekten teşekkür ediyorum. Bu süreçte fikirlerini gelip komisyonla paylaşan ve tabii şöyle güzel bir şey oldu. Türkiye'de bu yapılan çalışma birbirine taban tabana zıt fikirlere sahip olan insanlar bir araya geldiler. Kimse birbirine hakaret etmedi. Kimse birbirine yüksek sözle bağırmadı. Kimse hem siyasi partiler için katılan milletvekillerimiz için söylüyorum, hem de katılan sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri bakımından. Herkes meramını anlattı. Herkes Türkiye'nin nasıl daha iyi olabileceğini anlattı. Kendi fikrince, kendi düşündüğü şekilde ama fevkalade demokratik bir olgunlukla Allah'ın izniyle süreci buraya kadar getirdik. Şundan adım kadar eminim. Diyarbakır'da söylediğim sözü burada da söyleyerek sözlerime son vereceğim. Bu sefer mutlaka kazanacağız. Bu sefer mutlaka başaracağız.
Çünkü iş öyle bir noktaya gelmiştir ki ya emperyalizm kazanacak ya milletimiz kazanacak. Bu kadar açıktır. Değerli arkadaşlarım, bu örgütlere yıllardır kimlerin silah verdiğini, kimlerin nasıl beslediğini, kimlerin nasıl lojistik destekler verdiğini bilmiyor muyuz? Filmi şöyle başa alın. DAEŞ denilen terör örgütü, dünyanın dört bir tarafından toplanan insanlar nasıl oldu da Suriye'ye, Irak'a, bu bölgeye getirildiler ve burada ellerine verilen en iyi silahlarla, en güçlü silahlarla bölge halklarının başına bela edildiler. DAEŞ'in bu bölgede yaptığı işlerden birisi şehirlerin ve ilçelerin demografik yapısını değiştirmek oldu. Arkasından onların boşalttığı yerlere başka bir terör örgütü PYD geldi. Oyun aynı oyun. Bir asır evvelki oyun. Bunlar bölük pörçük olsunlar, silahı emperyalistlere değil, silahı birbirlerine doğrultsunlar. Oyunun özeti bu. Şimdi bizim kimseye silah doğrultmak derdimiz yok. Diyoruz ki emperyalistlere pılınızı pırtınızı toplayın, bu coğrafyadan gidin ve bu coğrafyayı bu bölgenin halklarına bırakın. Bu halklar en iyi şekilde anlaşır, en güzel şekilde kardeşliği tesis ederler. Bunun örneğini Türkiye olarak veriyoruz. Bu süreç tamamlandığında sizi teyit ederim ki bütün dünyanın üniversitelerinde Türkiye modeli diye Türkiye'nin bu terörle başa çıkma süreci ders olarak okutulacaktır. Allah yolumuzu açık etsin. Allah bu süreci zehirlemek isteyenlere fırsat vermesin. Allah bu ülkenin ayağına çelme takmak isteyenlere, pranga vurmak isteyenlere asla ve asla bir daha fırsat vermesin. Türkiye siyasi iradesiyle, güvenlik kuvvetleriyle, Türk Silahlı Kuvvetlerimizle, Milli İstihbarat Teşkilatı'yla, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile hep beraber bu çıbanı bitirecek. Türkiye artık buradan bir huzur ortamını tesis edecek. Buradan inşallah kalıcı barışımızı yeniden inşa edeceğiz. Şunu en son söylemek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bu çatışma çözümlerinde negatif barış, pozitif barış diye tabirler kullanılıyor. Negatif barış, silahların teslim edilmesi, terör örgütlerinin artık işlerini durdurmasıdır. Faaliyetlerini durdurmasıdır. Bundan sonra da bir toplumsal bütünleşme süreci, yani kalıcı olarak bir daha hiç kimsenin aklından dahi silahı eline almaya geçirmeyeceği bir Demokrasi, hukuk ve özgürlükler ikliminin oluşturulmasıdır. Bunun için de görev yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Milli iradenin merkezindedir. İnşallah bunu hep beraber yapacağız, hep beraber başaracağız. Bu sefer süreci zehirlemek isteyenlere fırsat vermeyeceğiz. Bu sefer başaracağız, bu sefer kazanacağız inşallah. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Efendim çok